Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümüne özel güzel fotoğraflar geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını'nı sevenlerine için SeyFer'e özel yeni bölümden fragmanı özel fotoğraflar geldi arkadaşlar. Fragmandan da güzel kamera arkası son görüntüleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Onunla da bugünlük video paylaşımımız bitecek. Yine yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlara sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yalı Çapkını hayranları, Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Cuma günü yine reytingleri ele almaya geliyoruz arkadaşlar. Cümbür cümbür Yalı Çapkını fanlarını yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar.
Dizi Haberleri.